Kadın kafayı mı yedin? Allah'ın uzayında kime el sallıyorsun öyle?
Jüpiter'e.
Ahbabım mı olur?
Hayır, ahbabım olmaz. Ama Venüs'le birleştiklerinde, kavuştuklarında ne olur biliyor musun? Sevdiğinle ilgili bütün dileklerin gerçekleşir. Ve Jüpiter bu konuma ancak 12 senede bir gelir. El sallıyorum ve onun sayesinde bak buraya taşındık.
Ay sen bunu mu diledin Jüpiter'den? Taci'yi güzelim dünyamızdan alıp Venüs'e taşınayım mı dedin?
Tabii ki öyle bir şey demedim ama bizi öyle bir yerde birleştir ki bir daha hiç ayrılmayalım dedim. Jüpiter kütlesi kadar büyük ve hürmet ettiğim bir gezegen. Ah o da bu isteklerimi, bu dileğimi duydu ve gerçekleştirdi.
Puh ona yazıklar olsun.
Sus! Sakın böyle konuşma. Seni çarpar. Evrende söylediğin her şey sana geri gelir. Keşke sen de güzel bir şeyler dileseydin. Gerçekleşirdi o zaman.
E başından söyleseydin ya bunu bana.
<laughs> Ne yapalım? Ben senden önce davrandım.
O senin her zamanki bencilliğin. Yahu götür beni buradan. Venüs'ün senin olsun. Ben dünyayı, İstanbul'umu, evimi istiyorum.
Taci, bu şansını iyi kullanmalısın. Ben seni insana çevireceğim ama bir tek şartla. Burada yaşayacağız.
Oldu o zaman. Başka bir arzunuz? Hayır efendim. İstersen beni bir mikroorganizmaya çevir. Ben dünyama dönmek istiyorum, tamam mı?
<laughs> Tamam, sen isteğinle kal o zaman. O zaman burada köpek olarak yaşarsın. Çünkü sana söylüyorum, ben buradan gitmeyeceğim ve burada yaşayacağız.
Perihan! Betüş!
Ay Perihan, Periliçe, bana yardım edin.
Periliçe! İmdat!
Onlar seni duyamazlar, istediğin kadar bağır. Öyle sihirler yaptım ki. Hem bak, dünya ne kadar uzakta.
Ah, çok uzakta.
Burada benimle yaşamayı kabul edersen seninle nikah tazeleyeceğim. Ve bütün kainatı düğün törenimize davet edeceğim.
Şimdi ayvayı yedik.
Ah, ah koptu ayaklarım. Yüzyıllardır aynı işi yap dur bakalım Perihan. Olsun ama işimi çok seviyorum. Oh!
Perihan, şatoda mısın?
Periliçem, sihirli günler. Evet, gökyüzünden yeni indim. Buyurun efendim.
Yarın sabah Ali ile toplantımız var, onu hatırlatmak istedim.
Hiç unutur muyum efendim, aklımda.
Venüs'te buluşalım mı?
Venüs çok iyi olur.
Tamam, yarın buranın saatiyle 10'da Venüs'te buluşuyoruz.
Tamam efendim. Sihirli günler.
Sana da Perihan Peri.
Hayret, her şey normal. Ah garibim. Canım benim. Biz yeryüzündeki perilerle uğraşıyoruz. O ailesinden uzak, tek başına bütün evreni takip ediyor. Ah Ali'ciğim, ah canım.
Anne! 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 Baba!
Ah, biri anne baba mı diyor?
Evet, Betüş'ün sesi bu. Bize sesleniyor.
Aa, nerede acaba? Burada mısın?
Buradayım, şatoda, terastayım. Müsaitseniz gelebilir miyim?
Ay niye müsait olmayalım canım? Gel tabii, senin evin. Niye soruyorsun? Her zaman başımızın üstünde yerin var. Nasılım ama? Aynı Dudu.
Ben de Taci. Memnun oldum.
Ah, anneciğim, babacığım, sabahın çok erken saati diye odanıza girip rahatsız etmek istemedim sizi.
<laughs> Odamıza girsen ne olacak ki?
Tabii ya, ben köpekken bir mahremimiz olabilir mi?
Aa, sizi çok mutlu gördüm bu sabah.
Hay Allah.
Eyvah, şüphelendi. Ah, bizden geçmiş artık. Ben gelmişim 1000 yaşına, baban gelmiş 90 küsur yaşına. Ne olacak artık, kalmış mı öyle öpüş kokuş, mıç mıç mıç? Ha salak! Salak salak, kopyama bakın salak. Ben binlerce yaşına gelsem de kadınım. Aşk kadınıyım ben, aşk isterim, aşk.
E o zaman bir Taci'yi gömer, bir Taci'yi alırsın. Sana sonsuza kadar kaç fani dayanır? Hadi ne olur götür beni buradan.
Ay kapa çeneni Taci. Bakalım kopyalarımız aslını aratıyor mu?
Madem böyle düşünüyorsun anne, belki de babamı eski haline çevirirsin ha?
Dur dur, o kadar da değil. Elden ayaktan düşmedi ya bu adam.
Yuh, o zaman mı insan olacağım ben? Vallahi Taci aynı ben, lafı ağzımdan aldı, helal doğrusu.
Ha, benim başarım. Ha biz, ha onlar. O kadar sahici kopyalar yaratıyorum ben.
Söyle bakalım, sen niye böyle Kargıdağ kahvaltısını etmeden geldin?
Bugün Ceren'le Çilek'in karne günü. Onların karnelerini kutlayacağız akşam. Sizi davet etmeye geldim.
Aa!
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 Tüyo ver bize. Ne hediye alalım? Aa, karneleri nasıl gelecek acaba?
Benim emekli maaşımı da çek. Ben de hediye almak istiyorum.
Canım babam, sen bizim bir tanemizsin. Ama hediyeye falan gerek yok. Bir kere karneleri çok iyi. Ceren'in de Çilek'in de. Aa, ayrıca Toprak da bizde olacak. Onun da karnesi çok güzelmiş. Ama ne olur hediye falan almayın. Kendiniz gelin yeter.
Olmaz efendim, olmaz. Dünyada eli boş gelmem.
Ben sihirli küremden bakarım, ne istediklerini anlarım. Kaçta gelelim?
8'de bizde olun.
Tamam, 8'de oradayız.
Tamam, 8'de oradayız.
Köpekler gelebiliyor mu?
Tabii ki. Her zaman babacığım.
Sağ ol kızım.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Görüşürüz kızım. Bu anan getirmezse Perihan'a söyle, o alsın beni.
Sen hiç merak etme babacığım. Annem seni getirmezse ben kendim gelir seni alırım. Hoşça kalın.
Ben şu kopyaların yanına bir gidip geleyim.
Ne? Niye?
Onlara bu akşam Betüşlerin evine gidemeyeceklerini söyleyeceğim. Herhalde torunlarımın karne günü kutlamasına gitmeyecek kadar vicdansız bir anneanne değilim. Onlar şatoda kalsınlar, biz gideriz.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın tek başıma?
Ay telaşlanma Taci. 3-5 dakika içinde hemen gidip geleceğim.
Farkındaysan ben ışınlanamıyorum, uçamıyorum. Tek başıma ne yapacağım burada? Ya karşıma başka bir varlık çıkarsa? Hani her gezegende kendi koşullarına uyumlu hayatlar vardı.
Var işte, o kadar telaşlanma. Burada dakikalar salise, hatta saliselerden bile daha az. Sana şöyle izah edeyim. Dünyadaki 70 yıl burada, yani evrende 88.6 salise. Göz açıp kapayana kadar gider gelirim.
Dudu!
Ay niye telaşlanıyorsun? Gittim de geldim bile.
Ha? Ne? Ben? Hay Allah!